Sevgili dostlar, bugünkü diğer sponsorlarımızdan Sigma Lojistik, Şenol İbiş yanımızda. Merhabalar, hoş geldiniz Şenol Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Harika bir gün, harika bir kahvaltı etkinliği oluyor. İyi ki geldiniz, katıldınız. Çok teşekkürler. Sigma olarak bize neler anlatabilirsiniz? Yolculuğunuz nasıl başladı, nasıl geçiyor? Ve sektörle ilgili yorumlarınızı rica ediyorum.
Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen bütün meslektaşlarıma ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de size layık bir organizasyon yapmışsınız. İnşallah bundan sonraki zamanda da böyle organizasyonlarda buluşuruz. Sigma olarak biz ne yapıyoruz? Ben 9 Eylül Denizcilik İşletmeleri mezunuyum. Buradan mezun olduktan sonra tamamen hayatım denizcilikle geçti. Denizcilikle geçti derken de bundan işte 2000 yılında da kendi şirketimi kurdum, Sigma diye. Sigma ne yapıyor? Sigma 3 tane ana konusu var. Birincisi lojistik. Lojistik dediğimiz freight forwarder çatısı altında kara, deniz, hava, intermodal, multimodal taşıma sistemleri yapıyoruz. Uluslararası bir lojistik network'ün üyesiyiz, Lognet diye. Bu network ağının yıllık toplantılarına düzenli olarak giderek oradaki meslektaşlarımızla beraber uluslararası alanda taşıma işi yapıyoruz. Amerika, Florida, Afrika, Burkina Faso ve Hollanda kendi ofislerimiz var. Bir ikinci konumuz konteyner. Konteyner dediğimiz şey nedir? Benim hobi olarak başlayıp da daha sonra profesyonel alana taşıdığım bir iş. Nasıl bir iş? Dünyada bulunan ikinci el ve yeni konteynerlerden alıp satma işine başladım. Bir ev sahibinin bir kiracıyı kızdırması sonucu yıllar önce bu işe girdikten sonra bu konteyner dünyasını çok sevdim. Bu alanda ikinci el ve yeni konteyner ürettiriyoruz, alıyoruz, satıyoruz. Uluslararası alanda kendimize ait bir prefiksimiz var. Prefix şu demek, Bureau of International Coding System denilen Paris'te bulunan bir kuruluştan kendinize ait bir 4 haneli harf alıyorsunuz. Bununla beraber tescil olduğunda sizin dünyada konteyner üretme hakkınız oluyor kendi adınıza. Böyle bir hakkımız var. Aynı zamanda konteyner konusunda o kadar çok ileri gittik ki uluslararası alanda gene butik bir fuar olan Intermodal dediğimiz işte Çin'de ve Avrupa'da düzenlenen bu fuarlarda, tek rol olan fuarlarda kendimize yer bakmaya başladık. Yıllar önce burada ilk Türk firması olarak yer bulduk. Yer bulduktan sonra orada tanıtımlarımıza başladık, kendimizi anlattık. Çünkü bu sektör çok niş bir sektör. Genelde de büyük tröstler tutmuştu. Biz buralarda ne yaptık? Dünyanın büyük bir tröstleriyle kontak kurmaya çalıştık. Kimdir bu tröstler? Triton dediğimiz, Textainer dediğimiz, Seaco dediğimiz, Seacube dediğimiz, Torek dediğimiz böyle büyük leasing firmalarıyla kontak kurarak bu konteyner işinin dünyada nasıl ilerlediğini, dünya ekonomisini nasıl yönlendirdiğini, ülke ekonomilerine nasıl bir yol çizdiğini, bunun en acı örneğini Covid'de yaşadık. Bunları anlamaya çalıştık. Yılda böyle 2000-3000 konteyner alırız, satarız. Bu da konteyner tarafımız. Tabii konteyner tarafına girince ister istemez bazı müşterilerimiz ya bu konteynere bir kapı açar mısın, bir pencere açar mısın gibi noktadan hareket ederek iş bir anda konteynerden endüstriyel ürünlere evrildi. Böylece konteynerden endüstriyel ürünler yapmaya başlayınca da bu sefer biraz üretim tarafına girdik. Kısaca uğraştığımız alanlar bunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Yüklerinizi güvenle taşımak için Sigma Lojistik'i tercih edin diyorum. Şenol Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığı için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Başarınızın devamını dilerim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.